İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilk açıklanan isimdi. Genel Başkan, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener tarafından Ümit Özlale. Ve e, adaylığı açıklandıktan sonra da e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni eleştiri yağmuruna tuttu Ümit Özlale. En önemli iddialarından bir tanesi e, Körfez'e kimyasal madde dökülüyor dedi. Katıldığı bir programda, birazdan videosunu izleyeceksiniz efendim. Ee, her gün bin yüz ton çamurun hala Körfez'e döküldüğünü öne sürdü İYİ Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ümit Özlale. Bunu yalanlamalarını, eğer doğruysa kabul etmelerini bekliyorum. Mavişehir'in bazı yerlerinde derinlik altmış santimetreye düşmüş durumda. Her sene yüzlerce milyon Türk lirası değerinde koku giderici kullanılıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi kimyasal malzeme alıyor. O malzemeyi denize döküyor. Bu iddialarımla ilgili aksini iddia edecek olurlarsa kendileriyle memnuniyetle tartışabiliriz dedi.
Eleştirdi. Bu koku, Sayın Meral Akşener de ifadesinde işte İzmir'i kokudan arındıracağız, mültecilerden arındıracağız gibi dedik. Yani koku çoktan İzmir'den e, biz onu temizledik, çoktandır yok. E, mültecilerle ilgili de belediyenin bir yetkisi yok dedi. E, ne der?
Doğrudur. Ben hemen size söyleyeyim.
Neden böyle bir...
Gün...
Buyurun.
Tamam, o zaman size birkaç tane şey söyleyeyim buradan. Ee, bunu e, Tunç Soyer ya da Tunç Soyer'i savunan e, değerli Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilleri cevap verebilirler. Çünkü dün Tunç Soyer'den sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri de e, bu genel başkanımızın eleştirisine bir eleştiriyle karşılık verdi. O da şudur. E, her gün bin yüz ton çamur hala körfeze dökülüyor. İlk önce e, bunun yalanlamalarını bekliyorum. Ama eğer doğruysa da kabul etmelerini bekliyorum. Her gün bin yüz ton çamur. Bugün Mavişehir'e gittiğiniz zaman, ki Mavişehir'i siz de en az benim kadar biliyorsunuz. Mavişehir'in bazı yerlerinde derinlik altmış santimetreye kadar düşmüş durumda. Bu her gün dökülen binlerce ton çamurdan dolayı. Bu koku meselesine de gel- gelecek olursak ben sadece bir şey söyleyeyim. Daha sonrasında da belediye ne kadar harcadığını söylesin. Her sene yüzlerce milyon Türk lirası değerinde koku giderici kullanıyor Büyükşehir Belediyesi Körfez'deki kokuyu bastırmak için. İsterlerse bunların faturalarını gösterebilir.
Nasıl koku giderici? Yani denize mi döküyorlar koku giderici?
Kokuyu, evet, kokuyu gidermek için e, direkt olarak orada şey e, malzeme alıyorlar, kimyasal malzeme alıyorlar. Yani şimdi
O, o denize mi dökülüyor o malzeme?